Kristal grafiğinde belirlediğimiz yarı yarıya stop bölgesi 5.65'te tutunma hareketlerini devam ettiriyor. Bu bölge altına geçişler oluşursa ara destek bölgesi olarak 5 bölgesi ve kesin stop bölgesi olarak 4.90 bölgesini takip etmemiz gerekiyor. Bu bölgeler altına geçişler devam ederse geri çekilme güç kazanma durumunun şablon bölgemizin alt destek noktası olan 4.10 bölgesine kadar devam etme ihtimali oluşabilir. Yukarıya yapacağı tepkisi hareketlerde ara direnç bölgesi olan 6 ve yukarıya yükselişlerin devam etme ihtimali çoğaltacağı yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 6.85 direnç noktası ve bu bölge üzerindeki kapanışlarla beraber şablon bölgemizin üst noktası ve yakın hedef bölgemiz olan 7.50 bölgesine kadar bu tepkisel hareketleri devam ettirebilir. 7.50 üzerinde yapacağı kapanışlarla kanal bölgesinin üst noktası olan 10 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini 6.85 üzerinde yapacağı kapanışlarla yukarıya devam ettirme ihtimalini çoğaltacağı şablon durumunu gerçekleştirebilir. Penguen Gıda grafiğinde belirlediğimiz 6.65 bölgesindeki kesin stop bölgesini test ettikten sonra başlatmış olduğu tepkisel hareketi direnç konumunda olan yarı yarıya stop bölgesi 7 üzerinde haftayı kapatmış ve ara direnç bölgeleri olan 7.25 ve daha sonra da yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı en önemli direnç noktası 7.55'e kadar bu tepkisel hareketi devam ettirebilir. 7.55 üzerinde kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesinde yapacağı hareketlerle öncelikle şablon bölgemizin üst noktası ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan 7.95'i test ederek yakın hedef bölgemiz 8.25'i gerçekleştirebilir ve 8.25 üzerinde yapacağı kapanışlarla kanal bölgesinin üst noktası olan 9.25'e kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini 7.55 üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir.
7.55 üzerine çıkışları sağlayamadan oluşacak geri çekilme güç kazanma durumlarında yarı yarıya stop bölgesi olarak 7 ve kesin stop bölgesi olarak 6.65 bölgelerini takip etmeye devam edebiliriz. Bu bölgeler altına geri çekilme güç kazanma durumları oluşmadığı sürece yukarıya yükselişleri kanal bölgesinin üst noktası olan 9.25'e kadar devam ettirme ihtimalini sürdürebilir. Şayet 6.65 bölgesindeki kesin stop bölgemiz altına geçişler oluşursa geri çekilme güç kazanma durumunun öncelikle ara destekler 6.25 bölgesini ve daha sonra da şablon bölgemizin alt destek noktası olan 5.95 bölgesini test etme ihtimali oluşabilir. Bu bölgeler altına geçişlerden sonra kanal bölgesinin alt noktası olan 5.25 bölgesine kadar devam eden bir geri çekilmeyle de karşılaşılabilir. O yüzden 6.65 bölgesinde kesin stop durumunu değerlendirip alt desteklerdeki geri çekilmelerde lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. Petun grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 9.25 kesin stop bölgesine yaklaşsa da o bölge altına geçişler oluşmadan tekrar bir tepkisel hareketle yarı yarıya stop bölgemiz üzerine çıkış yaparak bir önceki kesin stop bölgesi olan 10 bölgesine yaklaştığını görüyoruz. Bu bölge altında kaldığı sürece tekrar geri çekilme ihtimalleriyle karşılaşılabilir ve 9.25 altına geçişler oluştuktan sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşme ihtimali 8.95 ve şablon bölgemizin alt destek noktası olan 8.45 bölgesine kadar devam eden geri çekilmelerle karşılaşılabilir. Bu bölgeler altına geçişlerden sonra da derinleşerek alt desteklere devam eden bir geri çekilme ihtimali oluşacağından dolayı 9.25'teki kesin stop bölgemiz altına geçişlerden sonra kesin stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. 10 bölgesi üzerine çıkışlar sağlandıktan sonra ara direnç bölgesi en önemli direnç bölgesi. Yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 10.40. 10.40 bölgesi üzerindeki kapanışlarla şablon bölgemizin üst noktası ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan 11.25'i test edebilir ve yakın hedef bölgemiz olan 11.50'yi de test etme ihtimalini gerçekleştirip üzerinde yapacağı kapanışlarla kanal bölgesinin üst noktası olan 12.50 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini 10.40 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla çoğaltabilir.
Pinsu grafiğinde şablon durumunda belirlediğimiz 6.35 bölgesindeki kesin stop bölgesine tekrar yaklaştığını ve o bölgede tutunma hareketleri oluşturduğunu görüyoruz. Bu bölge altına düşüşler oluşmadığı sürece tekrar yapacağı tepkisi hareketlerde öncelikle 6.57 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz şu an için en yakın direnç noktasını oluşturuyor. O bölge üzerine çıkışlar sağlandıktan sonra yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 6.80 bölgesinde ara direnç bölgemiz var. Bu bölge üzerinde yapacağı kapanışlarla yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayarak öncelikle şablon bölgemizin üst noktası 7.05 ve kısada yapmış olduğu zirve bölgesi olan yakın hedef bölgemizi 7.25'i test edebilir. Bu bölgeler üzerinde kalıcı kapanışlarla beraber kanal bölgemizin üst noktası olan 7.65 bölgesine kadar devam edecek yükseliş durumlarını gerçekleştirme ihtimalini 6.80 üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir. 6.35 bölgesinde bulunan kesin stop bölgemiz altına geçişler oluşursa 6.15 bölgesi en önemli destek noktası, şablon bölgemizin alt destek noktası. Bu bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek kanal desteği olan 5.65 bölgesine kadar devam etme ihtimali oluşabilir. 6.35 altındaki kapanışlarda kesin stop durumunu değerlendirip geri çekilme güç kazanma durumlarında lot çoğaltma işlemleri gerçekleştirilebilir. Tatgıda grafiğinde belirlediğimiz kesin stop bölgesi 12. Bu bölgeyi test etmiş ve orada tutunma hareketlerini sergiliyor. Şayet bu bölge altına geçişler ve kapanışlar devam ederse bir sonraki önemli destek bölgesi olan 11.45 ve daha sonra da şablon bölgemizin alt destek noktası olan 10.75'e kadar bir geri çekilme ihtimali oluşabilir. Bu bölgelerin altına geri çekilme güç kazanma durumu derinleşerek devam ederse kanal bölgesinin alt destek noktası olan 9 bölgesine kadar devam eden geri çekilmelerle karşılaşılabilir. O yüzden bu bölgede yapmış olduğu kısadaki dip bölge olan 11.80 altındaki kapanışlar veya o bölge altına geçişlerden sonra kesin stop durumunu değerlendirip alt desteklerden lot çoğaltma işlemleri oluşturulabilir. Bu bölgedeki tutum hareketlerinden sonra yapacağı tepkisi hareketlerde en yakın direnç bölgesi yarı yarıya stop bölgemiz olan 12.65. 12.65 üzerindeki kapanışlarla beraber ara direnç ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayıcı 13.15 bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor. 13.15 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlardan sonra şablon bölgemizin üst noktası 14.15'i test edip yakın hedef bölgemiz olan 15 bölgesine kadar yükselişleri devam ettirme ihtimalini 13.15 üzerinde yapacağı kapanışlarla gerçekleştirebilir.
Tukaş grafiğinde 2.13 bölgesinde bulunan yarı yarıya stop bölgemiz altına geçiş sağlayarak kesin stop bölgemiz olan 1.80 bölgesine yaklaştığını görüyoruz. Fakat tekrar başlatmış olduğu tepkisel hareketle yarı yarıya stop bölgemiz olan 2.13 bölgesini test etmiş ve o bölgeye yakın bir şekilde haftayı kapatmış. Bu tepkisel hareketi devam ettirip 2.13 üzerinde yapacağı kapanışlarla ara direnç bölgesi ve yükseliş kanal bölgesinin ikinci bölgesine geçiş sağlayacağı 2.35 bölgesini test etme ihtimalini oluşturabilir. 2.35 üzerinde kapanışlar gerçekleştirerek şablon bölgemizin üst noktası olan 2.65'i ve yakın hedef bölgemiz olan 3 bölgesini test etme ihtimalini gerçekleştirebilir. 3 bölgesi üzerinde yapacağı kapanışlarla kanal bölgesinin üst noktası olan 3.25 bölgesine kadar devam ettireceği yükseliş durumlarını 2.35 üzerinde yapacağı kapanışlarla sağlayabilir. 2.35 üzerine çıkışlar oluşmadığı sürece tekrar geri çekilme güç kazanma durumlarında 1.80 bölgesindeki kesin stop noktasını mutlaka önemseyelim. Çünkü o bölge altına geçişlerden sonra geri çekilme güç kazanma durumunun derinleşerek şablon bölgemizin alt destek noktası olan 1.50 ve kanal bölgesinin alt destek noktası olan 1 bölgesine kadar dahi devam edecek geri çekilme ihtimallerini de göz önünde bulundurmamız gerekiyor.